Preview, preview.
Merhaba arkadaşlar. Ee, en sonunda Marrakeş'e, Fas'a gelmeyi başardım. İndim. Ee, yaklaşık bir kırk kırk beş dakika kadar gümrük sırasında bekledikten sonra geçtik. Efendime söyleyeyim. Şimdi bagajım yok. Şimdi Kolombiya'da uçağınla olduğu için onu aktarmaları lazımdı. Bakalım söylememe rağmen, uğraşmama rağmen aktarmış olacaklar mı göreceğiz. Yoksa bagaj yok, giysi yok, hiçbir şey yok demek. Uuu, bu ne sıcak kız. otuz derece var yemin ediyorum. Şu an pişiyorum. Kulaklarım patladı ya. Burnum tıkalıymış. Hasta oluyorum dünden beri. Boğazım acıyor havalimanından beri zaten. Mother. Şimdi abi kabuğundan böyle alıyorsun. Kürdanla kürdanı batırıyorsun ve hayvanın geleceğini ümit ediyorsun. Ben böyle elinden yardımcı alıyorum biraz. Hmm. Şimdi hostele doğru ara sokaklara girdim meydandan da. Burada kaldırım yok, bir şey yok. Ve leş gibi kokuyor. <clears throat> Hem binalardan geliyor hem egzoz gazlarından geliyor. Fıkır fıkır motorlar geçiyor lan. Vallahi böyle bir santim yakından geçiyorlar. Of of of. Şimdi abi pazar gibi böyle açık büfe bir yerdeyiz. Burada işte sosisler var, şeyler var. Ee, böyle şişler mişler var. Böyle değişik bir şey var. Bunlar mesela şundan dört tane, şundan dört tane koyuyor kırk lira. Sonra işte pilav milav var. Efendime söyleyeyim orada kuskus, çorba falan filan, burada salata falan. Genel olarak fena değil fiyatlar. Ya şunlardan mesela dürümlerden altı tane koyuyor kırk lira. kırk lira. Burada da işte böyle testi kebap gibi şeyler var. Bunlardan söyleyeceğim ben şimdi.
Hasan Şaş yavaş yavaş.
Hasan Şaş yavaş yavaş.
Erdoğan.
No good, no, no good. No, no, no good.
Şimdi kaldığımız hosteldeyim abicim. Burada Francesco var. <laughs> Şimdi odalar böyle işte. Yukarıda teras var. Yukarıda odalar var. Hep böyle altı kişilik, on dört kişilik falan. Şurada böyle bir parfüm gibi bir şey var. Altta mum. İşte parfüm böyle ısınıyor. Etrafa koku veriyor. İşte hostelin çalışanlarından burada mutfağı var. Kahvaltı yapıyorlar. Ha burada oda işte. Ben üstte kalıyorum maalesef ki. Maalesef ki. Şöyle odaların içinde banyo var burada. Taharet musluğu tabii ki yok. Yine taharet musluğumuz yok abi. Işığı kapayalım da ziyan olmasın. Şöyle yoğurtlar var abi, yoğurtlar. Tanesi ortalama iki dirhem falan, üçlük falan da var. Burada kola mola var işte. Meyve suları falan filan var. Öyle yani. Burası dün ana baba günüydü. Daha bak sabahtan yani saat on gibi falan hala böyle. Şu ortadaki standların hepsi kalkıyormuş ya, ben çok şaşırdım. Hepsi kalkıyormuş oradakilerin. Her gün onu kurup tekrar mı şey kapıyorlar ya? O yemekçiler falan. Çaycılar bile yok, hiçbiri yok. Şu etraftakiler sabit. Yemekçiler, sebzeciler. Burası Ortaköy gibi. Herkes burada meyve suyu içirmeye çalışıyor. Herkes. Gözünün alabildiğince şey, meyveci ya. Ortaköy'deyiz ama koyayım, Ortaköy'deyiz ya. <laughs> Brother, can you give me small, small orange?
Okay, no problem. This for try first and I give you what you want.
No, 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 no. What is that? What is that?
لا قال لك بغا هذا. صح يلا جيت تقعد تصوروا معاه. ان شاء الله تطلع.
Şimdi arkadaşlar burada işte şeylerden biraz aldım. Çerezcilerden falan aldım biraz. E benden o kadar bıktılar ki. Hani normalde çağırırlar, kaçarlar falan ya. Artık benden bıktılar, kaçıyorlar benden. Yani pazarlıksa pazarlık kardeş, şeyse şey. on lira para üstüm kalmış, vermiyorlar bana var ya. on dakika bekledim. Getirttirdim para üstünü yani. Böyle bir şey olmaz abi. Var ya, her yerden çalmaya çıkmaya çalışıyorlar ya, çok kötü. Sanki bir de hesap yapamayacağımı falan düşünüyorlar. Abi yemez. Anadolu çocuğu yemez kardeş. Burada kimse beni çağırmıyor çünkü yani yabancı otu ne yapsın yani. Gidip evine çay mı yapsın? Salataya mı koysun? Bunlar abi hepsi çaymış ya. Baştan sona full çay. Ne olduğunu bilmiyorum. Çok İngilizce anlaşamıyoruz da.
Burada ben şimdi Couchsurfing'den birkaç insanla falan tanıştım. İşte anlatıyorlar, hani yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ama burada çoğu hani kim yani kim yardımcı olmak isterse istesin hep şey, hep ya paranı almak istiyorlar ya işte sana pahalı tur satmak istiyorlar ya da işte anlaşmalı olduğu yerlere götürmek istiyorlar falan şey gibi. Hani kızlara görüşürsün de anlaşmalı olduğu klaba falan gider seni götürür de orada hesabı kitlemeye çalışırlar falan ya, aynı onun gibi. Neyse, bir tane arkadaş güvenilir çıktı biraz. Couchsurfing'in referansları da çok güzel. O işte hani biraz, biraz daha uygun bir tur ayarlayacak bana çöl için. Çünkü tek başına çöllere düşmek çok mantıklı değil o yollara. Uzun yollar bir de. Aa, ama şehir için dedi tavsiye etmem dedi. Çünkü hani bahsettiğim şey gibi hepsi e, anlaşmalı olduğu yerlere falan götürmeye çalışıyorlar. O yüzden hani biraz tur guide'lardan falan falan bakıp şey yapacağım. Kendim yürüyerek falan gezmeye çalışacağım. Zaten çok fazla büyük bir yer değil yani. iki üç günde tamamen gezmiş olurum merkezi. Sadece işte e, her şeyi tek tek sormam gerekiyor. Bu ne, bu ne, bu ne falan. Herkes İngilizce konuşmuyor. Genel olarak konuşuyorlar. Güzel. Sevdim. İspanyolcaları sağlam. Fransızcaları zaten ana dili gibi. Aa, bir tarihi falan biraz şey bakarız. Zaten az çok biliyoruz tarihi. En çok ilgilendiğim konu tarih olduğu için biraz da coğrafya. Ee, onlar hakkında biraz daha bilgi vereceğim size. Hostelde akşam e, zaman buldukça bakacağım. Ay, yemin ediyorum saat on buçuktan on ikiye mi ne? Öyle bir sıcaklık farkı var ki. Yani on beş derece falan da herhalde, ben montla üşüyordum. Ya mont dedim, yağmurlukla. Ya bir saat geçmeden aradan öyle bir sıcak başladı, öyle bir güneş vuruyor. Öyle bir fark yok ya. Çöl iklimi abi. Karasaldan da farklıymış ya. Duruyor duruyor bir anda öğlende başlıyor böyle. İşte dört beşe kadar devam ediyor, altıya kadar falan. Sonra bir anda serinlemeye başlıyor. Çok güzel ya. Şimdi Marrakeş'in en büyük camisi Kutabiye Cami'deyim. Yani Kotubiye Cami'deyim. Neresinde görüyorsunuzdur zaten arkada. Burası kocaman bahçelere ev sahipliği yapan bir cami. bin yüz elli sekiz yılında inşa edilmiş. bin yüz elli sekiz yılında Almoravid dinastiler tarafından, yani Almoravidler tarafından inşa ediliyor. O zamanki işte Fas'ı yöneten ve Granada'yı, yani Endonezya'yı yöneten şeyler, berberler diyeyim. Berberler işte biliyorsunuz, berberler. Abi çok fenalar ya. Orada işte meyve suyu aldım. İşte nar, portakal. İleride de <clears throat> buna para verdim, adamda para üstü yok. Onu bekliyorum on dakika falan. Gittim kuru yemiş aldım. Lan adam diyor, diğeri verdi bana. Ben yüz verdim buna, bana elliye göre para üstü veriyor. yirmilik aldım. ellinin parası otuz veriyor. Sen bana elli vermemiş miydin diyor, bak bak.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Evet, park gibi bir yere geldim abi. Şu şey tipleri göstermek istiyorum ya. Burada her yerde var. Adım başı böyle kırmızı kıyafetler giymişler. Böyle Meksikalı gibi. Biz neredeyiz lan? Ha, Fas'tayız. Unuttum. Kendimi böyle Güney Amerika'da falan zannediyorum bazen hala. Abi Kolombiya'dan Fas'a düşmek nedir ya? Düşmek demeyeyim de neyse. Şimdi burada işte böyle kırmızı şeyler var böyle. Giysili misili şeyler. Allah Allah, kaç kaç adam geliyor kaç. Çok fena yapışıyorlar yani abi. Yani göz göze geldim mi hemen geliyorlar. Rahatsız olmaya başladım yani daha ikinci günden. Dün akşam geldim yani aslında daha bir gün aslında yani yirmi dört saat bazından bakarsan. Uy, yorgunum. Çok yorgunum. Hostelde spor yapmaya da yerim yok yani, hiç yer yok. Yerlerde yerler direkt şey yani herkes şimdi ayakkabısı basıyor hani. Ee, herkes ayakkabıyla basıyor. Herhangi bir yerde çıplak ayakla ya da çorapla gezme şansın yok. Pis biraz. Yatak da biraz pisti, çok hoşuma gitmedi. <laughs> Neyse şu an niye anlatıyorum bunları? <laughs> Siktir.